Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Yeni bir haftada daha beraberiz. Bu hafta biraz Haziran ayının zorlu haftalarından biri. O yüzden böyle dikkat etmeniz gereken birkaç önemli nokta var. Bunlara bakacağız hep beraber ve bu hafta size neler getirecek, gökyüzünde hangi olaylar sizi nasıl etkileyecek, bunları inceleyeceğiz. Haftanın ilk önemli açısı Mars ve Plüton arasındaki kare açı olacak. Bu güçlü enerji seyahat, eğitim, günlük rutinleriniz üzerinde derin etkiler bırakacak diyebiliriz aslında. Burada Mars sizin dokuzuncu evinizden geçiyor. Zaten yeni maceralar ve öğrenmekle alakalı fırsatlara doğru itiyor size. Belki uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir seyahate çıkmakla, yeni bir eğitim programına başlamakla alakalı konulara sizi itiyor olabilir Mars. Ancak burada altıncı evden bir Plüton etkisiyle beraber bu sizin günlük rutinlerinizi de dönüştürmeniz gerektiği ve bunlarla bağlantılı olarak belki bu dönemde sağlığınıza dikkat etmek, günlük alışkanlıklarınızı gözden geçirmek ve bununla beraber yeni bir şeylere adım atmanız gerektiğini de gösteriyor olabilir. Belki de yeni bir egzersiz programına başlayabilirsiniz. Bununla alakalı bir şeyler öğrenebilirsiniz. Beslenme düzeninizi değiştirmek için de mükemmel bir zaman olabilir. Birazcık buralara doğru daha itiliyor olabilirsiniz. Çünkü unutmayın, burada dönüşüm bazen zorlu ama sonunda sizi çok daha güçlü kılacak bir dönüşüm olacağı için karşınıza bu alanlarda, bu konularda bir şeyler çıkıyorsa bunları lütfen atlamayın ve sağlığınızla ilgili konularda özellikle yapmanız, atmanız gereken adımları atlamadan ilerleyin. Bir yerinizde ufak bir şey bile çıkıyor olsa onun size verdiği bir mesaj olabilir. Bunu atlamayın lütfen. Ve haftanın diğer önemli açılarından biri Merkür ve Satürn karesi devreye girecek hemen sonrasında. İletişim gezegenimiz Merkür ve disiplin ve sorumluluk gezegenimiz Satürn arasındaki bu sert açı size kariyeriniz ve ilişkileriniz üzerindeki bazı zorluklar yaratabilme olasılığını anlatıyor. Burada Merkür onuncu evinizden geçiyor. Burada aslında kariyer hedeflerinizde daha dikkatli ve planlı olmanız gerektiğini belirtiyor bu açı. Belki iş yerinizde önemli bir projeyi tamamlamak için çabalıyor olabilirsiniz ve diğer yandan da bu konu sizin ilişkilerinizi de belki birazcık sarsıyor olabilir, dengesiz olabilir. Bu dönemde iş ve özel hayatınızdaki dengeyi bulmak önemli olacak ama bu yan, bir yandan da bu sizin için oldukça zor olabilir.
E, belki daha böyle planlı, programlı, stratejik ilerleyerek bunu aşabilirsiniz. Fakat iş yerinizdeki ve kişisel hayatınızdaki sorumlulukları almanız gerektiğini hatırlatıyor bu açı. Sizlere birini yaparken birini ihmal etmemeniz önemli. Aynı zamanda kendinizi de bu arada ihmal etmemeniz çok önemli olacak sevgili Başaklar. Bunlara özellikle dikkat edebilirsiniz. Dengeyi bulmak için bu hafta ekstra çaba sarf edebilirsiniz. Çünkü bu alanlarda birazcık dengeyi tutmak dediğim gibi zor olabilecek. Haftanın diğer önemli olayı ve son olayı da Güneş ve Merkür arasındaki kavuşum olacak. Bu kavuşum sizin yine onuncu evinizde, kariyer evinizde, statü evinizde gerçekleşiyor. Bu alanlar da size bazı gündemleri beraberinde getirecek. Bunlar hani olumlu olabilir ama bir yandan da bu şeylerin altında hani acaba bir şey olabilir mi birazcık sorgulamanız iyi olabilir. Zaten yapıyorsunuzdur. Ama bu hafta yine böyle ekstra bakmanız önemli olabilir. Çünkü Merkür yanık durumda ve yanık durumdayken olacak. Bu kavuşum yani zaten yanık durumda olması anlamına geliyor. Bu da sizin kariyerinizde, statünüzde, sizle alakalı böyle otorite figürleriyle alakalı iletişiminizde bazı zorlukları, aşırı özgüvenden kaynaklanan yanlış anlamaları, manipüle edilmeleri, yanlış söylemleri beraberinde getirebilir. Bunlara bir şeyleri duyduğunuz zaman, bir şeyleri söylediğiniz zaman bir tekrar dönüp bakmakta, aslında gerçek niyetini belki de anlamakta fayda var. Çünkü iş yerinizde kendinizi göstermek, fikirlerinizi paylaşmak, yeni projelere başlamak için mükemmel bir zamandasınız. Ve bunlar da karşınızda eminim ki çıkacaktır. Ve patronlarınız ve iş arkadaşlarınız üzerinde de büyük etkiler bırakma olasılığınız var. Ama burada daha böyle aşırı özgüvenle hareket ederek yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemeniz önemli olur ve karşınızdaki kişiler için de bu şey aynı şey geçerli. Yine birilerinin de sizi hani aynı şekilde böyle manipüle etmeye çalışmamasına izin vermeniz önemli olacak. Söyledikleriniz ve yaptıklarınızın tutarlı olmasına dikkat ettiğiniz bir hafta olsun sizin için. Böyle olursa eğer bu sizin kariyerinizde ilerlemeyi beraberinde getirir ama diğer türlü sizi birazcık böyle düşüncelere sokabilir. Burada planlarınızı sekteye uğratabilir, çok istediğiniz gibi ilerlemeyebilir. O yüzden buralara düşüncesiz hareket etmemeye, düşüncesiz söylemler olmamasına özellikle özen gösterebilirsiniz. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu hafta size de baktığım zaman aslında birçok fırsatı, birçok meydan okumayı, birçok zorluğu beraberinde getiren bir hafta gibi görünüyor. Seyahatler ve eğitimle alakalı konularda adım atmanız gereken konular varsa bunları ihmal etmeyin. Bu konularda cesur adımlar atın.
Günlük rutinlerinizi ve sağlığınızı gözden geçirin. Aynı zamanda sağlığınıza dikkat edin lütfen. Sağlığınıza iyi gelecek şeyleri yapmanız çok iyi olur bu hafta. Kariyer hedeflerinize odaklanarak daha böyle başarıyı yakalayabilirsiniz ama bunu yaparken de ilişkilerinizi dengede tutmak önemli olacak. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. İş hayatınız, kişisel yaşamınızla alakalı konularda kendinizi ifade ederken de ekstra özen göstermeniz sizin bundan sonraki süreçte çok yararınıza olacaktır. Çünkü unutmayın, siz Başak Burcu'sunuz. Siz zaten detaylara önem veren, analitik ve çalışkan insanlarsınız. Bu haftada bu özelliklerinizle ön plana çıkarak tüm zorlukların üstesinden geleceğinizi biliyorum. Ve aynı zamanda Başak Burcu'nda kişisel gezegenleriniz böyle on sekiz yirmi beş derece aralığındaysa bu etkilerden çok daha fazla etkilenebilirsiniz. Eğer bu derece aralıklarında Başak Burcu'nda kişisel gezegenleriniz varsa bana yorumlarda yazarsanız bu gezegen hangi derecede, hangi evinizde ve hangi gezegen olduğunu yazarsanız elimden geldiğince nasıl etkiler alacağınızı az çok, hani harita bir bütün, tamamına bütününe bakmak gerekir ama az çok size bilgi verebilirim. Yorumlarda bunu da benimle paylaşırsanız daha böyle spesifik olarak detayda öğrenmiş olabilirsiniz. Biliyorsunuz her hafta burç yorumlarını anlattıktan sonra bir frekans yükseltme çalışması yapıyoruz. Çünkü daha önce de konuştuğumuz gibi frekansımızı yükseltmenin hayatımıza birçok olumlu şeyleri çekmek olduğunu biliyoruz artık. Bu hafta da bazı zorlu açıların olduğu, bazı zorlukların olabileceği bir hafta olduğu için güzel bir frekans çalışması, frekans yükseltme çalışması hazırladım sizler için. Şimdi rahat bir yerde oturun isterseniz hep beraber bu frekans yükseltme çalışmasını yapalım. Evet, şimdi enerjimizi yükseltecek birkaç dakikalık bir çalışma yapacağız. Rahat bir yere oturun veya dilerseniz uzanabilirsiniz. Hazır olduğunuz zaman gözlerinizi kapatın ve derin nefesler alıp vererek çalışmaya başlayalım. Burnundan derin bir nefes al. Karnını şişirerek havayı içine çek ve dört saniye boyunca bu nefesi al ve dört saniye boyunca nefesi tut ve ağzından yavaşça altı saniye boyunca nefesi ver ve karnını içeri çekerek havayı boşalt. Şimdi bunu beraber yapalım. dört saniye boyunca nefes al. dört saniye boyunca tut.
Ve yavaşça altı saniye boyunca bu nefesi vererek karnını içeri çekerek havayı boşalt. Bunu birkaç kez tekrar edin. Bu nefes alışverişi sırasında vücudunuzun gevşediğini ve enerjinizin merkeze odaklandığını hissedin. Nefes al, nefesi tut ve yavaşça ver. Şimdi içinizde beyaz, parlak bir ışığın yayıldığını hayal edin. Bu ışık içinizden, kalbinizden başlıyor yayılmaya ve kalbinizden tüm vücudunuza doğru beyaz bir ışığın yayıldığını hayal edin. Ve içinizden hep beraber aynı zamanda şu olumlamaları beraber söyleyelim. Dilerseniz beni tekrar edebilirsiniz. Olumlu enerjiyi içime çekiyorum. Vücudum ve ruhum ışıkla doluyor ve her nefeste frekansım yükseliyor. Bu olumlamaları tekrarlarken beyaz ışığın her nefeste daha parlak, daha güçlü hale geldiğini hissedin. Belki sizden, evinizden, odadan bile taştığını hissedebilirsiniz. Her nefeste frekansınızın yükseldiğini kalbinizden hissedin. Ve aynı zamanda ayaklarınızdan yeryüzüne doğru uzanan güçlü kökler olduğunu, ağacın kökleri gibi güçlü kökler olduğunu hayal edin. Bu kökler sizi toprağa bağlıyor ve sizi dünya enerjisiyle, doğa enerjisiyle bütünleştiriyor. Bunu hayal edin. Ve bu köklerle birlikte yeryüzünden gelen bu enerji sizi dengede ve huzurlu hissettiriyor. Kendinizi doğanın bir parçası olarak güçlü ve sağlam hissediyorsunuz, bir ağaç gibi. Ve içinizden, kalbinizden önce kendinize teşekkür edin. Sonra da bu bağlantı ve enerji için doğaya, evrene, dilediğiniz ne varsa ona teşekkür edin. Ve burada yavaşça bulunduğunuz frekansı, içinde olduğunuz alanı fark edin. Kendinizi doğayla bütünleşmiş, frekansınızın yükseldiği halinizi Hissedin. Ve kendinize bu zamanı ayırdığınız için kendinize tekrar bir teşekkür edin. Ve dilediğiniz zaman gözlerinizi yavaşça açarak bu çalışmayı sonlandırabiliriz. Ve kendinize burada dilerseniz eğer bunu biraz daha yapmak için zaman verebilirsiniz. E şimdi bu yüksek frekansla hem haftaya hem de güne hazırsınız ve yeni başlangıçlara da hazırsınız. Haftanız harika geçsin. Kendinize çok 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 iyi bakın. Dilerim her şey dilediğiniz gibi olur ve şahane bir hafta olur. Bir sonraki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.